Herkese merhaba. Bugün sadakatsizlik ve aldatma ile ilgili konuşacağım sizlere. Sadakatsizlik, mevcut birlikteliğin dışında kişi veya kişilerle duygusal veya fiziksel bir bağ kurma anlamındadır ve mevcut ilişkimizin haklarını çiğnememiz anlamına gelir. Bu bir seçim tabii ki. Bu seçime aldatma da diyoruz. Çiftleri evlenmeden önce sormuşlar. Eğer aldatılırsanız boşanır mısınız diye %90'ı boşanırız demiş. Şu an günümüzde ise aldatıldığını bildiği halde devam ettirilen çiftlerimiz %65 ile %70 aralığında. Bu bir tercih tabii ki. Bunun sebep ve nedenleri mutlaka vardır. Aldatıldığına anlam verenler, bu acıyı çekip kabul edenler veya affetme sürecinde olanlar gibi sıralayabiliriz ya da anlam verenler diyebiliriz. O yüzden aslında benim burada size söyleyeceğim en önemli şey, başkası için değil de kendiniz için affedebilirsiniz. Karar sizin. Sevgiler.